Küresel iklim değişikliği tarımda olduğu kadar arıcılıkta da yeni yöntemleri zorunlu kılıyor. Bu yöntemlerden biri de mobil arıcılık sistemi. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Arı sağlığında ve bal üretiminde etkisi ne? Tüm bu soruların yanıtını ve bu alanda yaptığı akademik çalışmalarla öne çıkan Profesör Doktor Ahmet Şekeroğlu'ndan öğreneceğiz. Mobil arıcılık sistemi nedir? Bize anlatır mısınız?
Şöyle önce küresel iklim değişikliğinin bilindiği gibi arıcılık üzerine olumsuz etkileri var. Özellikle arı ölümleri veya koloninin birden kaybolması gibi birçok olumsuz etkileri var. Özellikle bir de çiçeklerin, yani bitkilerin farklı zamanlarda çiçeklenen bitkilerin hemen kuruması veya diğer nektar akım dönemlerindeki problemler var ve özellikle de dondan kaynaklı zararlar var. Özellikle bu dönemde Niğde'mizde don zararı oldu. Özellikle işte bitkisel üretimde ve hayvansal üretimde. Hayvansal üretimde de özellikle arıcılığı olumsuz yönde etkiledi. Mobil arıcılık bildiğimiz gibi birçok kovanın bir arada bulunması ve arıcılık işletme yönetimini kolaylaştıran bir sistem. Bakımı, yönetimi, beslenmesi çok kolay. Diğerinde birkaç kişinin yaptığı işi bir kişi rahatlıkla yapabilmekte ve arıları hemen istediğimiz zaman nektar dönemini veya çiçeklenme dediğimiz dönemi izleyerek devam ettiğimiz bir sistem. Dolayısıyla işletme yönetimini kolaylaştırıyor, işçiliği azaltıyor, bir de verimi arttırıyor. Özellikle gezginci arıcılıkta önemli bir avantaj sağlıyor. Şöyle bal verimi de artıyor. Neden? Gezginci arıcılık daha hızlı yapıldığı için çiçeklenmeyi takip ettiğimiz açısından önemli. Bizim araştırma merkezimizde de veya üniversitemizde de mobil arıcılık sistemi 2016 yılında KOP tarafından desteklenen bir projeyle başlamıştır. Ondan bu tarihe kadar biz bu üretim sistemlerini çalışıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de bölge çiftçilerine yönelik bir bu konuda eğitim çalışmalarında yapmayı düşünüyoruz.